Gebelik şekeri yani gestasyonel diyabet diye tarif ettiğimiz can sıkıcı bir durum var. Merhaba, Doktor Nevres Şahin ben. Maya Kadın Hastalıkları ve Doğum Hastanesi'nde kadın doğum uzmanıyım. Biliyorsunuz son yıllarda etrafınızda da çok duymuş olmalısınız. Gebelik şekeri yani gestasyonel diyabet diye tarif ettiğimiz can sıkıcı bir durum var. Aslında e, burada meselenin temeline bakmamız lazım. Yani gebelikte şeker olup olmadığınız değil de toplumda şeker hastalığının yani diyabetin neden yüzde kırklara kadar geldiği, nüfusun yüzde kırkının diyabetle e, karşı karşıya kaldığı ama aşikar diyabet ama gizli diyabet ama oral ağızdan alınan ilaçlardan engellenebilen diyabet veya insülin kullanımına kadar giden diyabetin niye bu kadar arttığı üzerinde durmalıyız. Toplumdaki bu diyabet artışı da gebelik şekerinden ayrı düşünülmemesi gereken bir durum. Lütfen bugün elinize geçerse ailenizde eski yıllara ait fotoğraflara bakın. bin dokuz yüz altmışlar, yetmişler, elliler bugünlere. O gün göreceksiniz obez kimse yok fotoğraflarda. Herkesin kilosu kontrol altında ve normal kilodalar. Bugün topluma bakıyoruz. Obezite tabii ki buna bağlı olarak da şeker hastalığı, kalp hastalıkları, yüksek tansiyon ve fazla kilonun getirdiği kanser riskindeki artış hepsi birbirini takip ediyor. Şimdi bizim toplumumuzda ne oldu da bu ellilerde altmışlarda bu kadar fit, bu kadar sağlıklı ve yılda doksan bin yeni kanser vakasının bildirildiği bir topluma evrildik. Burada beslenmemizi değiştirdik. Etken bu. Biz geleneksel eski atalarımızdan kalan beslenme şeklini modern beslenme adı altında tamamen aslında sağlığımızı tehdit eden bir beslenme şekline değiştirdik. Çalışma hayatına kadınların daha çok katılması evde yemek yapımında değişikliklere sebep oldu. Sanki hazır gıdaları alır, çok hızlı hazırlar ve yersek bizim için daha pratikmiş gibi düşündük. Ama bu arada bu pratikliğin bizim sağlığımızı tehdit ettiğini, gebelikte de bebeğimizin sağlığını tehdit ettiğini göz ardı ettik maalesef. Paketli gıdalardan uzak durun, karbonhidrattan uzak durun, rafine şekerden uzak durun. Rafine şeker zehirdir ee, insan organizması için. Kanser hücreleri şekerle beslenirler. Onun için fazla şeker tüketimi hem kilo artışına sebep olur, hem diyabete sebep olur, hem de kanser hücrelerini besler. Aslında vücudumuzda her gün on milyona yakın kanser hücresi üretiyoruz. Yani kanser hücresi var. Fakat bunun hastalık haline gelmesi için uygun zeminin yaratılması gerekiyor. Uygun zemin kötü beslenme, düzensiz uyku, yoğun stres ve özellikle şeker tüketimi. Bu arada beyaz ekmekte şeker açısından glisemik indeksi çok yüksek bir besin.
Ve maalesef biz toplum olarak beyaz ekmek tüketmeyi çok seviyoruz. Halbuki beyaz ekmekte glisemik indeks yüksek olduğu için ani insülin salınımına sebep oluyor ve biz kendimizi daha aç hissediyoruz. Yiyoruz, yine doymamışız gibi geliyor. Halbuki bunun yerine sağlıklı ekmekler tüketsek, yani tam buğday ekmeği, tam tahıllı ekmekler, çavdar ekmeği ve özellikle siyez ekmeği. Siyez e, bin yıllık bizim ata tohumumuzdur. Genetiğiyle hiç oynanmamıştır. yüzde yüz organik bir e, tohumdur siyez. Siyezin unu, bulguru ve ekmeği mevcuttur. Bu tür sağlıklı ekmekler tükettiğimiz zaman göreceksiniz ki bir iki dilim ekmekle doyacağız. Açlığımız daha çok geçecek, daha çabuk geçecek ve daha az gıda tüketeceğiz. Ve kilo kontrolümüze yardımcı olacak. Gebelikte bizim şöyle bir yanlış anlayışımız var. Toplum anne adayına aman ye sen iki canlısın. Bu yaygın bir tanımlama maalesef hamilelik için ve çok yemenin bebek için faydalı olacağını düşünüyorlar. Halbuki bunun tam aksi. Gebeliği süresince fazla kilo alan, fazla karbonhidratla beslenen bir annenin bebeği tam aksine e, düşük doğum kilosuyla doğacak. Ve anneye gelen bu fazla artı kilolarda doğumu zorlaştırmak e, ve gebelikte nefes darlığı, bel ağrısı, gebelik diyabeti e, ve tansiyona zemin hazırlayacaktır. Lütfen beslenmelerinizi doğal yapın. Dedelerimizin, atalarımızın beslendiği şekilde beslenin. Hazır işlenmiş gıdalardan uzak durun. Paketli gıdalar tüketmeyin. Çocuklarınıza fast food alışkanlığı vermeyin. Pratik olduğu için eve sürekli olarak şu anda sipariş verme kolaylığından dolayı e, fast food beslenme maalesef çok, çok yaygınlaştı. Çocuklarınıza bu kötülüğü yapmayın. Evinizde kendiniz yemek pişirin. Bunun için mutlaka zaman ayırın ve en önemlisi lütfen yoğurdunuzu kendiniz yapın. Hazır yoğurt almayın. Ee, ev yoğurdu bugün dünyanın e, ve biliyorsunuz e, Türk ırkı tarafından bulunmuştur yoğurt. Bizim dünyaya sunduğumuz belki en büyük katkıdır yoğurt. E, şimdi yoğurdun içindeki prebiyotikler yurt dışından bize ilaç olarak pazarlanmaktadır. Halbuki sağlık, şifa elimizin altındadır. Yoğurdunuzu lütfen kendiniz yapın. Proteinden zengin beslenin. E, yumurta tüketin. Et tüketin, haşlanmış. Aha, ete ulaşamadınız veya o gün evinizde et yok. Lütfen yeşil mercimek tüketin. Yeşil mercimek etle eşdeğer protein oranına sahiptir. Muhteşem bir tahıldır mercimek. Tahılları sofranızdan eksik etmeyin. Lütfen şekerden uzak durun. Gazlı, kolalı içecekleri evinize dahi sokmayın. Sağlıklı gebelikler diliyorum.